Herkese merhabalar seyirciler. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle Bitcoin ve altcoin'leri inceleyeceğiz. Sonra ona bakacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Diğer videolarda tıpkı diğer videolarımız gibi bu videolarla tıpkı diğer videolardaki gibi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Bak şu an Bitcoin 60.182 dolar seviyesinde, 60.900'deki trend yukarı yıkabilirse Bitcoin tekrardan 69.000 artar ve 70.000 dolar seviyesine doğru yükselmesini bekliyorum. Ama kritik destek seviyesi 60.000 dolar seviyelerinde. Üzerinde kaldığı sürece onda duruyorlar Bitcoin. Bakın Bitcoin 69.000 artar seviyesinde önce trendi kırsın. Sonra devamı gelebilir arkadaşlar. Bakın önce trendi kırsın. Sonra devamı beklenir arkadaşlar Bitcoin cephesinde. Özellikle. Evet, şöyle bakalım. Ethereum cephesine geçelim arkadaşlar. Evet, Ethereum bakalım arkadaşlar. Bakın Ethereum ETF SEC Ethereum ETF'de pes et. SEC Ethereum ETF'de pes etmiş olabilir arkadaşlar. Ethereum 3478 dolar seviyesinde, artık 3500 dolar direncini yukarı yıkabilirse Ethereum'da tekrardan 4000 dolar olursa bak tekrardan 4000 dolar seviyesine doğru yükseliş bekleyeceğimi söylerim demiş zaten. Ve devam söylüyorum. Ethereum ETH Ethereum 4000 dolar yolu seyirciler. Ethereum bence 4000 dolar seviyesinde <coughs> yükselmesini bekliyorum. Trend desteğini yukarı tutuyor. Trend desteğin üzerinde kalmaya devam etmeli seyirciler. Ethereum 4000 dolar yolu seyirciler. Şöyle bir. Ethereum 4000 dolar seyirciler. Ethereum 4000 dolar oldu.
Evet, şimdi sırada Bitcoin ve altcoin'leri incelemeye geçelim. Önce yeni coin'leri analiz edelim. Ah coin'e bu sefer şöyle bir bakacağım sesler. Her yayında farklı altcoin inceliyorum diyeceğiz. Sonra bakıp sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Bu videolarla YouTube'da izleyeceğiz. Her günde farklı coin'lere bakıyoruz. Bakın Ah coin'de şöyle bir düşen trend var. Bakın. Bakın Ah coin bu düşen trendi yukarı çıkabilirse bakın sert yükseliş başlayabilir. Bakın şu çizen düşen trende bakın 22 cent seviyesinden yukarı çıkabilirse bu düşen trende Ah coin'in tekrar 1-0 atabilir. Bakın Ah coin 1-0 atabilir seyirciler. Bu kritik seviyelerde. Bakalım nereden önce burası bu düşen trendin kırabilmesi Ah coin'i 1 dolara götürür bu arada. ANKR ve Ah coin birlikte 1 dolara yükselmesini bekliyorum bu arada seyirciler. Kokos coin bakacağız da. Oh. Verme. O bu muydu? O mu? Bulamadım. O zaman başka bakalım. Şu FTT coin. Biliyorsunuz ki FTX çöktükten sonra FTX token'in coin'i de çakılmıştı. 1.40 dolar seviyesinde. Şöyle bir düşen trend var. FTT coin cephesinde. FTT coin düşen trendi yukarı çıkabilirse son 1.5 dolar kritik destek seviyesi ve FTX token FTT coin 2 dolar yazıyorlar. Bakın bu sert çöküş FTX kripto para borsası çöküşünden sonra bakın aynı Luna çöküşü gibi seyirler. Diyebilirim bakın. Aynı Luna çöküşü gibi bir tek daha az yazılar. Bakın 53 centten. Biz 53 centten 53 dolardan 0 FTT'de diğerinde 113 dolardan 0 seyirler. Bak burada 82 dolardan 0, diğer yerde 113 dolardan 119 dolardan 0 seyirler şöyle. Özellikle Ocean seyirler, Ocean'ı inceleyelim. Ocean protokol Ocean Coin'de 59 cent seviyesinde. Şu 1 dolar olursa Ocean Coin üzerinde tekrardan 5 dolar olurlar. Bakın önce 1 dolar, sonra bu beklentileri daha da yüksek olur seyirler şöyle.
Bakın 50 için coin dönebilirse Ocean Protocol, Ocean Coin 5 dolar yazmışlar. Önce 1 dolardan 1 dolar seviyesinden yukarı sonra seviyorlar. 1 dolar seviyesinden sonra. Render Coin'e şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın Render Coin'de de siyahlar şöyle bir. Bakın Render Coin 7 dolar seviyesi. Bu 9 dolar direncini yukarı kırabilirse bekle 10 dolar seviyesine yükselmesi bekliyorum. Render Coin, Render 10 dolar yıldız siyahlar bakın. 8,5 dolar kırsın saat yükseliş başlar. 6 dolar kritik destek ise kritik direnci aşağı kırdık. Kritik seviyelerdeyiz Render Coin. Render cephesinde siyahlar şöyle bir. Böyle bir Sui Coin'e bakalım siyahlar. Sui Coin Sui 89 cent seviyesinde şöyle bir direnç var 96 cent seviyesinde. Üzerinde 1 dolar yıldızı Sui Coin siyahlar. Üzerinde daha sert yükseliş başlar. Ama için bu seviyeye dikkat edin Sui Coin. Sui Coin 1 dolar alacaklar ve burada kolay 15 10 dolara 15 dolara en az 15 dolar yükselmesi bekliyorum. Sui Coin'in bu arada sesler şöyle bir. Evet, RSS3 Coin analizi yapan arkadaşlar. RSS3 Coin. Sesler şöyle. RSS3 Coin'de bu kadar sesler. Bahanesi yok. Bakalım. Bakın RSS3 Coin RSS3 27 cent seviyesinde 29 cent direnç çizdim kırabilirse sert yükseliş tekrardan başlayabilirsler. Şöyle bir düşen trend var. Sesler şöyle bir. Bakın 27 cent kritik destek seviyesi var. Bunu dönebilirse 29 cent yoksa bakın RSS3 Coin RSS3 de şöyle bir RSS3 Coin RSS3 şöyle bir düşen trend var. Bu düşen trende 29 cent 28 cent seviyesini yukarı kırabilirse sert yükseliş başlaması, sert yükselişin başlamasını bekliyorum. Seyirciler RSS3 Coin RSS3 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 Coin seyirciler. Evet, başka neler var? Fantom.
Fantom Coin. Fantom'da 56 cent seviyesine bakın. Bu da 70 cent direncini kalırsa 1 dolar yollusu tekrardan. Fantom Coin 1 dolar olacaklar. Tekrar 1 dolar yükselebilir. 85 cent kritik direnç. 1 dolar yolcuslar. Fantom Coin FTM Fantom Coin 1 dolar olacaklar. Önce 60 cent direncini yukarı kırsın. 65 cent direncini yükseliş başlayabilir. Fantom Coin FTM Fantom Coin tepesi. FTM Fantom Coin 1 dolar olacaklar. Yarım dolar 50 cent üzerinde kalsın benim hala ümidim var. Fantom Coin FTM Coin FTM Fantom Coin Fantom FTM Coin yapacağız şöyle. Evet, başka ne diyelim? Synthetic NX Coin diyeceklerim. ASTR'e bakacağız. Synthetic NX Coin, Synthetic NX Coin 2 dolar seviyesinde. Bakın 2.40 dolar direnci yukarı kalırsa SNX Coin 3 dolar olacaklar ve bu arada kolay 20, en az 25, en az 30, en az 35, en az 30 dolara yükselmesi de bekliyorum bu arada SNX Coin'i. Ne dedik? ASTR için söz verdik sizler. ASTR Coin için. ASTR Coin'e söz verdik. Yapmalıyız seyirciler söz verdiğimiz şeyi. Söz verdiğin şeyleri yapmalısınız seyirciler. Yapmalısınız. ASTR Coin 6 cent seviyesinde seyirciler. Bakın ASTR Coin'de şöyle bir düşen trend var. Ve zaten yükseliş başlayabilirsek. Bakın 6 cent seviyesinde ASTR Coin 1 dolar olacaklar ve bu arada en az 3 dolara bu arada en az 2 dolara yükselmesini bekliyorum. ASTR Coin'in sayısı şöyle. Evet. KNC Coin dedik sayılar şöyle. Buradaki Network KNC Coin 53 cent seviyesine bakın. 66 cent direnç, 65 cent direnç yukarı kalırsa Kyber Network KNC Coin 1 dolar oldu sayılar. Kritik destek ise Merhaba arkadaşlar, bakın Kyber Sen kritik destek ise en seviyesi bakın Kyber Network KNC Coin 1 dolar oldu. Ve bu arada en az 15 dolara yükselmesine bekliyorum sizler. Kyber Network KNC Coin'i. Evet. Ne diyelim şimdi?
Evet, Win Coin. Win Coin analizi yapalım. Shiba Coin analizi yapalım. Bakın yani Win Coin 4.90 dolar sayısı. Ancak 5 dolar kritik direnci yukarı kalırsa Win Coin tekrardan 10 dolar alacağız. Bu düşen trend, bu düşen trend, artık bütün düşen trendler yukarı kaldı ama akümülasyon yatay hareketler var. Burada Wing Coin, Wing Coin 10 dolar yolun sayısı. Evet, mesela şöyle bir ne dedik? Shiba Coin analizi yapalım arkadaşlar. Shiba Coin sayısı şöyle bir. Hedera Hashgraph. Hedera Hashgraph. Shiba Coin'in de ben burada en az 3 dolara yükselmesi bekliyorum arkadaşlar. Ben böyle bekliyorum. Ne beklenti böyle? Başka beklentiniz varsa yorumlara yazıp kanalıma abone olun. Bir zilini aç video kaçırmamak için hem videolarımın altına yorum da yazarsanız çok seviniriz sevgili dostlar. Şöyle bir. Evet, başka ne var? ATC ve LPT. Bakalım arkadaşlar. LTC, Litecoin, LTC. Litecoin, LTC coin'e bakalım arkadaşlar. Şöyle. Bakın Litecoin LTC 74 cent üstü, 80 cent üzerinde Litecoin LTC 100 dolar yoldu sayıslar. Bakın bu düşeni kırsın, bu düşen trend 75 77 dolar seviyesini yukarı kalkabilirse sert yükseliş başlayabilir Litecoin sayıslar. LPT coin'e bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Life P LPT coin 16 dolar seviyesinde. Life P LPT coin 20 dolar yıldızlar üzerinde tekrardan 6 dolar seviyesine yükselmesi bekliyorum. Bakın Life P LPT coin Life P LPT coin 100 dolar. Bu arada kolay 85 dolara. Bu arada en az 85 dolara yükselmesine bekliyorum. Life P LPT coin'i seyirler. Şöyle bir.
Evet, şöyle bakın sizler. Bakın Mask Coin ve Band Coin'e bakalım sizler. Bakın Mask Network, Mask Coin 2.47 dolar seviyesinde. Kritik destek seviyesi 2.5 dolar seviyesinde. Bakın hep stabil gidiyor. Mask Network, Mask Coin hep yatay gidiyor. Akümülasyon var seyirciler şöyle bir. Şöyle bir düşen trend de var da. Bakın seyirciler şöyle bir. Daha bir de şurada bu düşen trend seyirciler şöyle bir. Bakın Mask Network, Mask Coin 5 dolar oldu seyirciler. Ve bu arada kolay en az hani en az bu arada en az 50 dolara, bu arada en az 45 dolara yükselmesini bekliyorum. Mask Network, Mask Coin. Evet, Bandcoin Band da bugünlük son olsun artık seyirciler şöyle bir. Bandcoin Band 1.07 dolar seviyesinde. Bandcoin 1.07 dolar seviyesinde. Bandcoin'de şöyle bir bakın, Bandcoin'de şöyle bir direnç seviyesi var. Bakalım. Bu direnç seviyesini ne zaman kırabilecek? Bu 1.18 dolar üzerinde Bandcoin 5 dolar kalacaklar. Ve bu arada kolay seviyeye tekrardan yükselmesi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada Bandcoin bu arada Bandcoin'in bu arada ben en az 35 dolara yükselmesini bekliyorum. Ben Bandcoin'in seyirciler şöyle bir. Evet, biz ne yapalım artık? Bugün sonuna gelelim. Bizim Telegram alt grubumuza gelebilirsiniz. Bir tek kripto market git yazıp bir tek kripto market git yazın. Bir de telefon numaranızı girin. O zaman Telegram alt grubumuza da gelmiş olursunuz. Biliyorsunuz önceki videolarda anlattığım gibi. Benim Telegram alt grubum var seyirciler. Bakın yarın videolarda tekrardan görüşürüz seyirciler. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.